Bizde olsa babam 50 kere dövmüştü beni şu an. Ama şu an Bergen'den Stavanger'e yolculuktayım. Flixbus'la geliyorum. Mesafe biraz var. 4,5 saat, 4 saat falan sürüyor. Ama 23 euro falan ödedim Flixbus'a. Bayağı ucuz yani. Flixbus olayı çok iyi burada. Ve gelirken iki kere böyle feribota geçme olayımız oldu. Otobüs işte feribota atlıyor. Biz de iniyoruz böyle. Buradaki manzaranın, fiyortların yine tadını çıkarıyoruz. Ve gelirken o kadar güzel manzaralar vardı ki otobüste yol kenarında, yani görmeniz lazım. Biraz çektim zaten, muhtemelen buraya yüklemişimdir. İşte benim asıl istediğim bu Norveç'e geldiğimde buradaki asıl olay araba sürmeyi ben bilmiyorum. İşte benim ayıbım da şey de bu olsun yani. Tam ehliyet aldım, arabayı falan sattık biz. O yüzden çok pratik yapamadım. Araba sürmeyi bilsem buraya gelip kesinlikle araba kiralardım ve oraları, o yolları, o güzel doğayı yani hepsini gezerdim. Canımın istediği yerde dururdum. Yani anlatacak kelime bulamıyorum. O kadar güzel ki ya herkesin bunu gelip görmesi lazım. Anca öyle anlaşılır.
Bu sokak, bu bölge Gamle Stavanger diye geçiyor. Tam doğru okunuşu Gamle midir bilmiyorum ama öyle yazıyor. Bilmiyorum Norveçliler nasıl okuyor bunun adını. Böyle her yer bu cadde boyunca, bu dar sokak boyunca renkli, genellikle beyaz, hatta %90'ı neredeyse beyaz renkle boyanmış ahşap evler. Ve gerçekten çok tatlı, çok hoş görüntüsü var. Yani Stavanger deyince zaten benim de gözümde tam burası canlanıyordu. Ayhan Sicimoğlu buralarda geziyordu. Birkaç tane daha böyle burada görmek istediğim, şehir içinde göreceğim, gideceğim yerler var. Kalacağım yere vardığımda oraya sordum. Onlar da zaten hani nereleri gezmem gerektiğini sordum. Onlar da biz hazırladık zaten. Gelen misafirlerimize bu listeyi veriyoruz dediler. Google haritalarda işaretlemişler gezilecek yerleri. Burası da çok güzel görünüyor. Hatta şöyle bir yürüyeyim. Oraya işaretlemişler. Şimdi tek tek onları gezmeye başladım. Burası da 3. veya 4. durağım. Yani sadece o sokak değil anladığım kadarıyla. Buradaki komple, şu anki bulunduğum alandaki komple buradaki sokaklar hepsi böyle. Yani burası bir nevi buranın Old Town'u gibi, yanlış anlamadıysam. Old Town olmasa bile o tarz turistik bir bölgesi sadece. Bakın çok çok hoş yani. Türkiye'de bu aşamaya acaba ne zaman geliriz? Yani gelmiş olan yerler illaki var. Yok değil ama neden daha fazlası? Neden hepsi? Neden yani birçoğu olmasın? Yani biraz böyle Ege taraflarını hatırlatıyor bu görüntüler tabii ki. Ama birçok turistik olabilecek potansiyeli olan şehrimiz, güzel yerlerimiz ne yazık ki bakımlı değiller. Yani hoş değil. Bir turist olarak, yani şahsen yerli turist olarak benim ilgimi çekmiyor ve hoşuma gitmiyor yani görüntüleri. Yani ilgimi çekmiyor derken Türkiye'de birçok turistik potansiyel var. Çok büyük potansiyel var. Ama bakım olmadığı için ilgi çekmiyor. Yoksa buradaki birçok yerden güzel yerler var zaten. Artı mesela örnek vereyim.
Ne zaman gitmiştim? Yani 6-7 sene, belki daha fazla oluyordur. Kapadokya'ya gitmiştim. Kapadokya, yani ben nerede bir yabancı ile tanışsam, hani Türkiye'ye dair birçoğunun ilk aklında olan turistik olarak Kapadokya oluyor. İstanbul oluyor tabii ki. Ama büyük, büyük çoğunluğu Kapadokya'yı biliyor ve gelmek istiyor. Ben Kapadokya'ya gittiğimde gerçekten yani etraf çok bakımsızdı. Çok böyle yerlerde çöp vardı, pislik vardı. Bakımsız olması gerçekten üzücü bir olay. Yani biz böyle olmamamız lazım. Artı buralar yani daha bir bakımlı, daha özenli, daha turistler için kolay etkinlikler ve diğer olanaklara ulaşılabilecek durumlar olsa, bunlar kolaylık sağlansa, yani bir bilirsen o zaman gör potansiyeli turizmdeki. Şöyle göstereyim. Yukarıda büyük bir yapı var ya, bilmiyorum artık devlet binası mı başka bir şey mi? Şu çiçekler de çok hoşmuş. Şöyle. Adını bilenler yorumlara. Yani bu kadar olumsuz duruma rağmen bizim turizm yani dünyada 3. sıradaysa şu an 3 mü 4 mü öyle bir sıradaydı. Bir de demek ki bunların hep önem versek, özen göstersek bize sadece turizm bile yetecek yani geçinmeye ülkecek. Sabah 10.30'da uyandım. Biraz şey gibi oldu bu. Instagram'da var ya, 11.59'da erkekler ve yatıyor. 12'yi 5 geçe işinin başına geçmiş. O tarz bir şey gibi oldu. 10.30'da uyandım ya, dedim ben gidecektim bu şey işte Pulpit Rock'a. Bakayım bir saatine, 11'i 1 geçe servis var. Belediyenin otobüsü var. Hemen kalktım, bu yarım saat içinde bütün işlerimi hallettim. Gittim marketten kahvaltılık alışverişimi yaptım. Sonrasında hemen ne yaptım? Otobüse geçtim.
Otobüse geçtim. 45 dakika falan sürüyor. Git gel bileti aldım. Bir tık pahalı aslında. Yani git gel 43-45 euro falan para verdim. Ama değiyor mu değiyor. Hem yol manzarası çok güzel hem geldiğin yer çok güzel. Şimdi burada bizi Preikestolen'e bıraktılar. Oradan hiking rotası var. Böyle dağın içinde buradan yürüyoruz. Ne kadar sürecek bilmiyorum. Kaç kilometre olduğuna da bakmadım. Sadece tadını çıkarıyoruz yani. Bayağı kalabalık. Şöyle arkamdan da görünüyordur. Çok kalabalık. Yani oraya gidince orada nasıl fotoğraf çekineceğim onu da bilmiyorum. İşte rota yürüyeceğiz şimdi. Pulpit Rock'a geldikten sonra bir de orada fotoğraf çekme olayı var. O da bir sıkıntı gibi görünüyor. İnşallah ona bir kolaylık yapmışlardır. Çünkü o manzaranın fotoğrafını çekilebilmen için senin orada olup başka birinin fotoğraf çekmesi lazım. Ama ben solo traveler olduğum için bu travel'ımızda o biraz zor olacak gibi. Belki başkaları yardım eder. Evet. Şimdilik böyleydi. Çok güzel. Mutlaka gelin. Ve dediğim gibi buraya gelmeyi düşünüyorsanız o otobüse bindikten sonra hemen buraya geleceğinizi düşünmeyin. Bayağı bir yürüme mesafesi var. Hiking'e hazırlıklı gelin.
Dedim yani ne olacak? <laughs> Yarım saat sonra yaptım.
Onlar ne yapıyor? Öyle bırakıyor. Biri gelsin çözsün mü diyor.
Biri gelsin yapsın diyor.
Yetkili.
Ha. O zamana kadar da bir gün iki gün yatıyor yani, üretim ormanı. Ama sen parmak kuşağını arıyor mu?
Ben iyiyim abi. Ve varış noktam az kaldı, 10 dakika kaldı ama manzara bu.
Dere bor ikke her?
Du fra Bergen.
Ha, dere buraya Bergen.
Ja. Hvis her blir
Pulpit Rock'a geldim şimdi. Yolda da iki tane Türk abi gördüm. Onlarla sohbet ede de geldik. Sefa abi, Ali abi. Onlar burada sıra bekliyorlar fotoğraf için. Gerçekten yani şurada, şu uçta fotoğraf çekinmek için şöyle bir sıra var. Bu sırayı beklemeniz gerekiyor. Ama kesinlikle değer. Yani ben bu fotoğraf almak için geldim buraya. Bir videoyu çekmek için. Norveç'e bu tarafa gelip, yani Norveç'e, Stavanger'e, Bergen'e, bu taraflara gelip de burada video çeken Türk YouTuber görmedim. Sanırım zannımca ilk ben olacağım. Ve bunun da izlenmemde, YouTube'da böyle patlayıp çok büyük bir YouTuber olmamda falan faydası olur. İnşallah, yani inşallah diyelim. Olmayacağını biliyoruz değil mi? Ama asla asla dememek lazım. Şöyle bir yer, aşırı güzel manzarası var.
Bayağı bir yürüdük buraya gelmek için. Gerçekten çok yürüdük. Ama değdi mi? Kesinlikle değdi. Kesinlikle değdi. İnanılmaz nefes kesici bir yer. Bu kadar güzel bir yer olamaz. Burada muazzam bir manzara var ve şöyle karşıda da küçük bir köy var. Şurada yaşamak isteyenler. Bak delinin biri de böyle. Uçurumun tepesi burası şu an ve yabancı el kadar veletler ailesiyle gelmiş. Hepsi uçurum kenarında oturuyor, hopluyor, zıplıyor. Benim yüreğim gidiyor ya burada. Bu yabancılardan yani bu çocuklara verilen özgüven, özgürlük bu küçüklükten geliyor demek ki. Şöyle bir özgüven yani. Bu daha hiçbir şey. Bizde olsa babam 50 kere dövmüştü beni şu an. Oraya öyle gittim diye.